Ne güzel kekler. Ben kendim için bir dekor seçmeye hazırım. Vay canına, marmelat solucanları harika. Yine kaç tane olduğuna baksana. Şimdi tekerleği çevirme sırası sende. Korkarım daha az lezzetli bir şey alacağım. Biliyordum. Gerçek solucanlar iğrençler. Ay, ne kadar korkunç görünüyorlar. Bunu pastama koyamam. Yapacak hiçbir şey yok. İstesen de istemesen de zorundasın. Bunu görmemek için gözlerimi kapatacağım. Anneciğim hareket ediyorlar. Bu çok korkunç. Neden bu kadar az? Hepsini indirmeliyiz. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Kate. Seni arkadaşım sanıyordum. Evet, çok da güzel görünmüyor ama benim hatam değil. Kurallar böyle. Bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Solucanlar hareket edecek. Böyle bir şeyden kesinlikle kurtulmayacağım. İğrenç. Bunu dekorsuz bir pastayla hemen yemeliyim. Yine de iğrenç. Solucanların tadı ıslattı onu. Sanırım yüzüme sürünen bir şey var. Hayır, sadece bu olmasın. Yine solucanlar. Onlardan bıktım artık. Saçında bile var. Bunların hepsi ne zaman bitecek? Daha dikkatli olabilir misin? Az önce burnumun altından bir solucan uçtu. Her şeyi yemen iyi oldu ve sadece benim marmelatları solucanlarım kaldı. Daha iyi bir dekor düşünemezsin. Eminim sadece pastamı süslemekle kalmayıp aynı zamanda daha lezzetli hale getirecekler. Bak ne kadar güzel oldu. Bunu denemek istiyorum. Ne kadar lezzetli olduğunu bilemezsin. Tek seferde tüm pastayı yemeye hazırım. Daha iyi bir kombinasyon düşünemezsin. Kate, bana da verir misin? Bir dilimcik olsa bile. Lütfen. Saçmalama, buna umma bile. Başka bir cevap beklemiyordum zaten ama neyse, şimdi sana göstereceğim kızım. Bu ne böyle, saldırı mı? Pastamı koruyabilirim. Bakalım kim daha güçlü olacak? Kendini savun. Sen kendini savun. Nasıl saldıracağımı biliyorum. Bu bir darbe. Sen çok iyisin. Pasta için her şeyi yapmaya hazırım. Kaybettim. Pastayı tadamayacağım. Bunu sana hatırlatacağım. Bende olgun ve yeni plan var. Ne yapıyorsun Mila? İşte bu. Pasta kesinlikle benim. Peki, çok güzel. Kirli. Önce ben döndürüyorum bunu. Hayır, beni uçurmak mı istiyorsun? Bu ne rüzgar? Olamaz. Bunlar acı biber. Sonunda tatlı bir şey aldın. Bakalım bundan nasıl başa çıkacaksın? Eminim bu sefer şans benim tarafımda olacak.
Sana jelibonlu gözler mi verildi? Bu haksızlık. Neden? Her şey adil. Kader böyle karar verdi. Şu şekerlere baksana. Üzerinde ne kadar güzel görünüyorlar. Aman tanrım, bu en iyi lezzet karışımı. Pastayı sonsuza dek hatırlayacağım. Ben de denemek istiyorum. Daha neler? Sen benimle paylaşmadın, ben de paylaşmayacağım. Deli kız, neredeyse beni incitiyordun. Ama şimdi kesinlikle pastama teşebbüs etmeyeceksin. Ve neden bana bu çatal verildi? Ellerimle yiyeceğim. Çok daha lezzetli. Ayrıca bir seferde ağzınızda çok daha fazla alabilirsiniz. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Pasta değil, çok bir rüya gibi. Haklısın ama bir dezavantajı var. Çok çabuk bitti. Hmm. Geriye sadece jelibon gözü kaldı. Ya da onu atsam ve yakalasam. Hayır, ıskaladım. Bunu nasıl yapabildim? Kaderin gerçek bir hediyesi. Yine de jelibon denemeye başardım. Şimdi acı pastanı ye. Onu hatırlattığın için teşekkürler. Tamam, dekorasyonla başlayacağım. Bu arada oldukça iyi çıkıyor. Bu renklerin ne kadar iyi birleştiğine bakın. Şimdi pastanın tadına ne olduğunu öğreneceğiz. Onsuz da yapabilirdik. Görünüşe göre hiçbir yere gidemeyeceğim. Bunu denemek zorundayım. Şimdiden acıyı hissediyorum. Biberleri sevmiyorum. Neden bu kadar az? Bir kere de birkaç parça al. Görürsün sen, bunun hiçbir faydası olmayacak. Beni küçümsemeye çalışma. Sonuna kadar bitir. Tamam. Umarım artık mutlusundur. Hayır, sanırım yangın çıkacak. Anneciğim, yanıyorum. Görünüşe göre abarttım. Tüm biberleri yememeye zorlamamalıydım. Dayan Kate, sana su dökeceğim. Çok iyi ya, teşekkürler. Önce çarkıfeleği ben döndürüyorum. Kaktüs, vay canına. Ama dikenli o, onu nasıl yiyeceğim? Bir saniye, sanırım burada bir hata var. Tekerlek kızartılmış üzerinde durmuş. Tamam tamam, hile yapamayacağım. Evet, beni kandıramazsın. Şimdi tekerleği ben çeviriyorum. Ve sezgilerim göre lezzetli bir şey alacağımı sakız. Sezgilerim beni yanıltmadı. Vay canına, ne kadar çeşit var. Bana bunlardan birini verebilirdin. Hayır, hepsini kendim denemek istiyorum. Renkleri birleştirirseniz çok güzel parlak bir şey olacak. Tanrım, ne kadar iştah açıcı kokuyor. Yemek yemek için kendimi zor tutuyorum. Bu gerçekten harika çıkıyor. Keşke böyle bir pasta alsaydım. Dekor için tüm sakızları kullanmak gerekli değil. Birini yiyebilirim. Haklısın.
Bak bir kalp oldu. Ne güzel. Vay canına, bu doğru, çok tatlı. Bence tüm kompozisyonu mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Bu dahice, sen harika bir dekoratörsün. Teşekkürler. Sonunda en önemli bir an geldi. Sahip olduğum şeyi deneyebilirim. Hiç şüphem yok, çok lezzetli olacak. Evet, yüzde yüz haklısın. Hepsini yiyene kadar durmayacağım. Kate, ama sen her tarafını bulaştırdın. Terbiyen nerede? İtiraf et, sadece beni kıskanıyorsun. Vay canına, sakızdan baloncukları şişirebileceğimi tamamen unutmuşum. Belki de durmalısın. Bu balon çok beni korkutuyor, çok büyük. Tamam, buna bir son vermeliyim. Üzgünüm. Sen ne yaptın Mila? Senin yüzünden sakız içindeyim. Bu çok kötü. Ama senin hatan. Sana durmanı söylemiştim. Of, ne kadar dikenli bir kaktüs. Onu yiyemem. Bir şeyler düşün. Bunlar senin sorunların. Bir fikrim var. Onu hayata döndürmeye çalışacağım. Korkarım bu makas işe yaramayacak. Daha küçük bir şeye ihtiyacım var. Bunlar da çok büyük. Ama bunlar çok iyi. Kaktüsümü hemen kesebilirim. Bu dikenler ona yakışmıyor. Planın buymuş demek. Dahice. Teşekkürler. Umarım şimdi kaktüslü pastamı yiyebilirim. Ama neden bu kadar uzun sürdü? Zaten uykuya gidiyorum. Hey, uyan! Kendine ne izin veriyorsun? Acı çekiyordum. Çabuk pastanı süsle ve ye. Bildim. Kaktüsümü rende üzerine ovmamız gerekiyor. Sonra dekor için kullanmamız çok daha kolay olacak. Bak ne kadar iyice yaptım. Harika bir iş çıkardım. Çok sevindim senin için. Tadı nasıl olduğunu öğrenme zamanı. Kaktüs biraz acı ama yani genel olarak fena değil. İşte mükemmel. O da koridorun aşağısında bol şans. What? Vay canına. Evet, böylesini hastanemizde sık sık görmüyoruz. İşte şimdi kendimi aşağılanmış hissediyorum. Çocuklar, görüşleriniz hoşuma gidiyor. Size öpücükler gönderiyorum. Aman tanrım, aşık oldum. Aman tanrım, çok güzel bir kız. Hey, nereye gidiyorsunuz? Oturun, bekleyin sıranızı. İyi günler. Merhaba, oturun. Hemen başlayalım.
What?
Vay canına. Üzgünüm, bugün biraz sakarım. Bu benim için bir fırsat. Pekala Lili ve Lola, şimdi sizin zamanınız geldi. Yetti bu toplarda oturmanız. Biraz temiz hava alma zamanı.
Hadi gel buraya canım benim. Ev nasıl, sevdi mi burayı? Ah, ne kadar güzel. Sanırım ben de iyi görünüyorum. Senin adın ne? Ah, bu da ne böyle? Hamsterler mi? Demek yine sizsiniz. Derhal hastaneden çıkın. Ay, çocuğunuz mu var? O zaman sizi nasıl bırakmayabilirim? Hadi geçin. Ah, teşekkürler. Merhaba. Ay, aa, boş verin. Daha yeni içti. İçti demek. Bana öyle gelmiyor ama. Bu da ne böyle? Balıkla gelmek küstahlığın sınırıdır. Defol klinikten. Nasıl ya? Aa, hayır, düşüyorum. Ay. Nasılsınız? Evet, iyiyim. Bunlar hepsi sizin aptal akvaryumunuz yüzünden. Ay, kendi faremi çok seviyorum. Bense kaplumbağamı. Kızlar dikkat, baksanıza hastaneye hayvanla giremezsiniz. O yüzden onları burada bırakmalısınız. Onun için özel bir akvaryumum bile var. İşte baksana, burada oturacak. Hadi geçin. Senin küçük fare Jerry, ben de seni bırakmak zorunda kalacağım. Ama yine de bana nasıl da böyle laf geçirebilirler? Arkadaşım benimle olmasını istiyorum. Jerry, seni şapkamın altında saklasam bir sakıncası olmaz umarım. Şimdi umarım böylesi çok rahat olacak. İşte böyle. Ve evinin kapısı dünyanın en tatlı kapısı olacak. Kırmızı bir kalp şeklinde. İşte böyle, gir içeri. Eminim çok seveceksin. Hadi gidelim. Kıpırdama. Bir dakika. Orada bir şey mi saklıyorsun? Burada hiçbir şey yok. Tamam, geçin o zaman, geçin. Merhaba. İyi günler. Oturun. Ve bana neyin sizi rahatsız ettiğini anlatın. Ah, dişim ağrıyor ve hareket bile edemiyorum. Aslında böyle bir problemler dişle alakalı değil. Ha, şimdi anladım neden hareket edemiyorsunuz. Sizin için belli olmayan bir şey mi var? Hayvanlarla buraya giremezsin. Dur bir dakika. Elinde ne var orada? Tavşana benziyor. Kesinlikle çok tatlı ama buraya giremezsin hayvanla. Olmaz mı? Peki ben Murzik'le ne yapacağım? Tamam, korkma canım, bir şey düşüneceğim. Bir, tamam düşün. Ah, biliyorum. Seni böyle karnımın altında saklayacağım ve sanki hamile gibi olacağım. Umarım başarabilirim. Tamamdır, dur. Aa, çocuğunuz mu olacak yakında? Hadi yardım edeyim. Geçin.
Tamamdır, biraz daha. Aa, sanırım bu sağlam dişti. Neyse hadi geçin hanımefendi, oturun. Görüyorum ki hamilesiniz ama korkmayın. Her şey çabucak geçecek. Başardım Murzik. Yararlısın, çıkabilirsin. Artık güvendesin. Seni çıkarabilirim artık. Tamam, her şeyi hazırlıyorum. Siz bunu mu duydunuz mu? Murzik dikkatli ol. Hayır, ben hiçbir şey duymadım. Murzik sessiz ol, nereye gidiyorsun? Evet, biliyorum, bana öyle gelmedi. Bunu nereden getirdin? Ya nasıl oldu? Bunu nasıl yapabilirdin? Ben hamile olduğunu sanıyordum. Sense beni kandırdın. Defol git. Aa, buraya bakılması gerektiğini bilmiyordum. Tamam, kendime güvenmeliyim. Durun. Siz basketbol mu oynuyorsunuz? Ben de tüm hayatımı ona adadım, biliyor musunuz? Madalyam bile var. Bana topu versenize. Ee, yapamam. Ya nasıl yapamazsın? Of, anladı her şeyi. Kaçmalıyım. Hey dur. Yine de sana yetişeceğim. İşte bu hız. Oturun. Şimdi dişlerinizi izleyeceğiz. Hadi bakalım. Tabii ya, ben sizi tanıdım. Siz Quentin Smith'siniz. Sizin oyununuzu görmüştüm dün. Aa, lütfen bu fotoğrafı imzalar mısınız? Aa, fotoğraf mı? Tamam, kolaydır. Hazır. İşte buyurun. Teşekkürler. Dur, dur. Ah, doktor bir şey saklıyor. O topu bana vermek istemedi. Hemen bana ver. Seni öğreneceğim, ne var burada? Burada neler oluyor böyle? Hiçbir şey vermeyeceğim, biliyor musunuz? Aa, evet. Aman tanrım. Ben aslında gitsem daha iyi olur. Teşekkürler zamanınız için. Ay, ben de onun imzasını almıştım. Görünüşe göre bu diş hekimini hayvanlarla geçemem. Ama bunu burada bırakamam. Biliyorum sanki ne yapacağımı. Hemşire gitmişse ben fark edilmeden beyaz bir önlük alacağım. Bence çalışanlara hiçbir soruları olmayacak. Kulakçık da benimle burada kalacak. Pararada videolar çok komik. Merhaba, ne yapıyorsun? Telefonu sakla. Ah, üzgünüm. Aa, evet başardım, inandı bana. Of ya, ne var? Hiç kimse yok işte. Evet, çok harika bir fikrim var. Şimdi ise bu kulakçığımla burada oturabilirim. Benim küçük zaferim. İyi günler. Ama tedaviye ne zaman başlayacağız?
Neyse merhaba. Yine telefonda mı oturuyorsun? Ay, evet günaydın. Sadece bir dakikalığına baktım. Garip doktor ama geçti içeri. Evet, bir gün biraz geciktim. Ah, burada neler oluyor? Odamda kim var? Siz kimsiniz? Bu ne, hayvan mı? Aa, bir yanlışlık oldu, ben gidiyorum. Bu neydi şimdi? Bir dakika, sıradaki. Aa, bu benim. Bana şans dileyin. Kitabı açın hanımefendi. İçinde ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Aa, bu sadece bir kitap. Ya ne söylüyorsunuz? Öyle biliyordum işte. Hamster. Tabii tatlı ama hayvanlarla geçemezsiniz. Bu şekilde onu kafese koyacağım. Siz de muayeneye gidin. Sonra çıktığınızda alabilirsiniz. Hadi işte kitabınız. Ya gidemem mi? Ya ben hamam böceği Michael'la ne yapacağım? Muhtemelen bu böcekler için de geçerlidir. Sanırım bir planım var. Her şeyden önce bir kutu vitaminleri gizlice çalmanız gerekiyor. Her zaman ninjalarla ilgili film izlemem boşuna değildi. Sessizce hareket etmem gerekecek. Tamamdır. Pekala, şimdi Michael'ı bu kavanoza koyabilirim. Vitaminlerle beni kesinlikle bırakacaklar. Hadi geç buraya arkadaşım. Gidebiliriz. Ah, evet, ben de onu söyledim ona. Durun. Orada ne var? Vitaminler mi? Tamam, onlarla gidebilirsiniz. Geçin. Oo, uçan eldiven. Oh, merhaba, sizi görmedim, fark etmedim. Oturun, başlıyoruz. Michael, orada mısın? Yaşıyor musun? Zaten geldik. Birkaç saniyeliğine seni özgür bırakabilirim. Ama endişelenme. Beklemek için çok az zaman kaldı. Şimdi dişlerimi yapacağız ve eve gideceğiz. Ya nerede bu? Ne arıyorsunuz? Ben biraz acele ediyorum. Aa, evet, vitaminler. Aa, onlarla geldiniz zaten. Verin onu. Aa, hayır, onsuz geçelim. Garip vitaminler nerede? Boş mu? Oh. Bu da ne böyle? Kimi buraya getirdiniz siz? Ya ne kadar da utanmıyorsunuz. Çıkın odamdan. Tamam, sadece Michael'ı alacağım. O benim arkadaşım. Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım.
Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağlayacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. Üç deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya kandı numarama. Aa, biber olamaz. Bırak onu yana yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. Bir, iki, üç açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi. Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım. Oh no! Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim.
Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin.
Hmm.
Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Soru mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Hmm, düşündüğümden bile daha lezzetli. E, şişenin içinde ne var?
Wow.
Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin.
What?
Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popet. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popet oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popet yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popet yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popet olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popet aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım.
Hey!
Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor.
Um. Uh.
İşte nasıl çıkartacağım? Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızıma baksana nasıl bir popet oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. Baksana haklıydın. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popetim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz?
Um, benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Excuse me? Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada gerçek iPhone'un nasıl? Hmm. Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli